Evet, merhabalar. Bu videomuzda array metotlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sadece öğreneceğimiz birkaç metot kaldı. Ondan sonra bir sonraki videoda örnek bir çalışma yapacağız tabii ki array'lerle ilgili. İyice pekiştirmek için. Öncelikle var şöyle yapalım. Concat ve spread syntax diyeceğim. Şimdi öncelikle iki farklı veya artık üç farklı, beş farklı istediğim kadar array'i birleştirmeyi göstermek istiyorum. Örneğin benim burada bir, iki, üçten oluşan bir array'im var ve array ikim de dört, beş, altıdan oluşuyor. Ve ben bu iki array'i birleştirmek istiyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Bunu yapmak için iki yöntemim var. Birincisi concat metodu, ikincisi ise spread syntax metodu. Aslında bu metot değil de bunu göstereceğim zaten. Ee, öncelikle var response diyeceğim yine her zamanki gibi ve response konsola yazdıracağız. Ben bu iki listeyi birleştirmek istiyorum. Bunun için öncelikle bir base liste koyacağım. Yani ilk hangi listenin üzerine diğer listeyi ekleyeceğim onu gireceğim. Array ile başlayalım. Yani array'in üzerine array ikiyi ekleyelim. Yani ben sonuç olarak mesela şey elde etmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı elde etmek istiyorum. O yüzden array'in üzerine array ikiyi ekleyeceğim. Ama tam tersini isteseydim, yani ben array ikiyi base almak isteseydim, dört, beş, altı, bir, iki, üç gibi bir sonuç elde etmek isteseydim buraya array ikiyi vermem gerekiyordu. Array nokta concat diyorum. Ve buraya ikinci array'imi giriyorum. Array iki diyeceğim. Ve çalıştırıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı sonucunu aldım. Eğer ben buraya gelip de array iki nokta concat array deseydim dört, beş, altı, bir, iki, üç sonucunu alabilirdim. Ki bu arada hani ben array ikinin üzerine tekrar array iki ekleyebilirim. Hani o da bir e, sıkıntı çıkarmaz. Onu da söylemiş olayım. Eski haline alalım şunu. Array ve array iki. Ee, peki sadece bir iki tane mi listeyi birleştirebilirim? Hayır. Bu concat metoduyla ben bir sürü listeyi birleştirebilirim. Mesela var array üç eşittir. Bir de sekiz, dokuz olsun. Ve son olarak var array, array dört de on, on bir, on iki olsun. Ben buraya array iki, array üç, array dört şeklinde istediğim kadar eleman verebilirim. Ama tabii ki buraya verdiğim elemanların hepsinin bir liste olması gerekiyor. Ben bunu verdiğim zaman bakın sırasıyla, yani yazdığım sıraya göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sonucunu alıyorum. Listeleri birleştirebilirim. Bu birinci yöntemdi. İkincisi ise spread syntax. Ben bunu çok detaylı anlatmayacağım spread syntax'ı çünkü biraz daha ileri seviyede anlatacağım bir konu. E, fakat spread syntax şöyle düşünebilirsiniz. Bunun öncelikle e, syntax yani söz dizimi üç adet nokta şeklinde. Pardon, şöyle. üç adet nokta koyduğum zaman buna spread syntax deniyor. E, bu bize ne sağlıyor? Şöyle göstermek istiyorum. Mesela ben array'i konsola yazdırıyorum. bir, iki, üç sonucunu aldım. Ben bu array'in başına üç adet nokta koyarsam bakın bir, iki, üç sonucunu aldım. Aslında bunu yani şu, tam olarak bu doğru bir ifade değil ama bu spread syntax'ı sanki bu e, parantezleri kaldırıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani ben eğer bu parantezleri kaldırırsam bunları birleştiririm. Yani ne demek istiyorum? Şöyle söyleyeyim. E, normalde ben array'leri toplamak istediğim zaman mesela array artı array iki dersem, bunu da göstermeyi unutmuştum. Bakın saçma sapan bir sonuç alıyorum. Yani ben tam olarak istediğim gibi bir e, liste sonucu alamıyorum. Mesela artı array üç de diyelim burada. İyice işler sarpa sarıyor.
E, dolayısıyla bu şekilde array'leri ben birleştiremiyorum. Fakat ben bunları tek bir array'de toplayacağım. Onu da şu şekilde yapabilirim. Var response eşittir. Bir array'de toplayacağım. Ben ne yapıyordum bu üç adet noktayı kullandığım zaman? Sanki bunların e, kenarlarındaki şeyler kalkıyordu, değil mi? Yani sanki e, şu kapalı parantezler kalkıyordu. Dolayısıyla ben burada üç adet nokta koyup array dediğim zaman virgül üç adet nokta koyup array iki dediğim zaman şöyle düşünün. Normalde şu array'in yerini bir, iki, üç tutuyordu. Sanki başına üç adet virgül koyduğum zaman şu parantezler kalktı. Ve bakın şimdi olmadığını düşünün. bir, iki, üç tekrar virgül, sonra gelip bunun elemanları devam edecek. Yani ben burada üç adet nokta yani spread syntax koyup e, array yazdıktan sonra daha sonra ben buraya array ikiyi verdim. Array üçü verdim. Buraya istediğim kadar array verebilirim. Array dört dedim. Bu şekilde yaptığım zaman tekrar tabii şu şekilde bir saniye. Response yazdıracağız konsola. Tam olarak istediğim sonucu elde etmiş oldum. Zaten hatırlarsanız bakın array nokta concat dediğiniz zaman burada gördüğünüz mü bilmiyorum ama üç adet nokta var. Items. Yani burada aslında istediğim kadar liste ek verebiliyorum. Ee, ve otomatik olarak concat metodu bunları üç, üç nokta yani spread syntax'la ayırıyor aslında. Yani benzer bir işlem yapıyor e, concat'te. Ama tabii ki hangisini tercih ederseniz e, bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde array'leri birbirleriyle birleştirebilirsiniz. Şimdi kalsın. Göstermek istediğim e, ikinci metot ise join metodu. Join metodu aslında e, şeyleri yani listenin elemanlarını bir string'e çevirmenizi sağlıyor. E, nasıl yani? Elimizde bir başka bir array olsun. Bunları yorum satırına alalım. Array eşittir hello virgül world de, e, bu şekilde kalsın. Ben mesela şu elemanları belirli bir e, şeyle, nasıl desem, belli bir örüntüyle birleştirmek istiyorum. Hatta hello world how are you diyeceğim. Bu şekilde ve ben bunları aslında bu bir liste elemanları fakat ben bunları bir string'e çevirmek istiyorum ve e, şöyle bir sonuç istiyorum. Hello world how are you sonucunu elde etmek istiyorum. Veya ben bunları hello tire world tire how tire are tire you şeklinde veya istediğim formatta birleştirebilirim. Bunun için ise join metodumuz var. Var response diyorum. Bunun için array nokta join diyeceğim. Ve buraya herhangi bir e, hani neyle birleştirmek istiyorum ben bu elemanları? Bunu gireceğim. Eğer ben hiçbir şey girmezsem bunlar hani şeysiz, hiçbir boşluksuz, hiçbir şeysiz yan yana birleşirler. Şöyle görelim hatta. Bakın hello world how are you direkt birleştiler. Fakat ben buraya boşluk girersem elemanları aralara boşluk koyarak birleştirir. Hello world how are you? Tire koyabilirim. Bakın tire şeklinde birleştirebiliyor. Ve herhangi bir şey girmez. A S D gireyim. A S D ile birleştirir. Ben buraya ne girersem. Bu şekilde aslında array'leri e, şeye dönüştürebiliyorum. Bunu mesela bir örnekle kullanalım. E, diyelim ki var a eşittir. Yani var text diyelim eşittir. İstanbul ama bakın özellikle i'sini küçük yazdım. Türkiye'nin en kalabalık şehridir dedim. Ve ben böyle bir input aldım. Ve ben diyorum ki ben şöyle bir yanlışlık yaptım. Ya şu İstanbul'un i'si küçük. Ben bunu büyük yapmak istiyorum. Hemen örnek olsun diye yapıyorum şu anda. Ne yapabilirim? Ya var response diyelim. Şunu yorum satırına alayım.
Text nokta split boşluğa göre ayırdım. Console nokta log response yazdıralım. Daha sonra ben geleceğim. Response'un sıfırıncısı bana İstanbul verecek. Eşittir. Şimdi ben İstanbul'un ilk harfini büyük yapmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Bakın yine bu alt geri artı iki kez virgüle bastığımız zaman yaptığımız bu e, tırnaklardan yaptım. Gelip buraya response'un sıfırıncısının sıfırıncısı nokta to uppercase dediğim zaman bana response'un sıfırıncısı bana İstanbul'u verecek. Response'un sıfırıncısının sıfırıncısı ise bunu ilk harfi olan i'yi verecek. Nokta to uppercase diyerek ben büyük i'yi elde ettim. Daha sonra burada ise İstanbul'un geri kalanını alacağım. Burada da response'un sıfırıncısı nokta slice bir diyeceğim. Bu ne demek? Şurasını büyük i'yi döndürecek zaten bana. Geri kalan S T A N B U L ise şu kısım döndürecek. Bu da e, response'un sıfırı zaten İstanbul'du. E, nokta slice bir dediğim zaman slice bir ne diyordu bana? Herhangi bir son vermiyorsam, ben ona herhangi bir e, bitiş vermiyorsam slice'ın içerisinde sona, en sona kadar devam ediyordu. Yani gelip burada birinci indeksten başlayıp İstanbul kelimesi için tabii ki. Birinci indeks, yani S'den başlayıp en sona kadar gidecek ve S, T, A, N, B, U, L harflerini döndürecek. Yani bu şekilde aslında büyük i'yi elde etmiş olacağız. Bakın e, yani büyük I yaptı tabii ki, yani İngilizce şey yapıyor. E, İstanbul'un i'sini büyüttü. Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Daha sonra ben bunu ama bir bu bir liste, ben bunu bir yazıya çevirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Response nokta join diyerek boşluk ile birleştirirsem bakın İstanbul Türkiye'nin en, tabii şuraya bir virgül koysak çok iyi olacak. İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehridir şeklinde e, baş harfini büyütebildim. Bu çok küçük bir örnekti sadece. Hani hem pratik olsun diye birazcık da. E, join metodu da bu şekilde birleştirebiliyorsunuz. Bir sonraki göstermek istediğim metot reverse metodu. Bu ise boş bir liste, yani bir, bir, iki, üç, dört elemanlardan oluşan bir liste oluşturuyorum. E, bu listenin tersten çevirmemize yarıyor. Ben burada list nokta reverse dediğim zaman bu listenin elemanları tersine dönüyor. Console nokta log list yazdığım zaman dört, üç, iki, bir yani tersten çevrilmiş halini alıyorum. Bu şekilde bir metodumuz da var. Bir sonraki göstermek istediğim metot ise pop metodu. Bu çok bir kısa yol aslında. Örneğin elinizde bir metot şey var, e, liste var. Yine bir, iki, üç, dört olsun. E, bu listenin son elemanını silmek isterseniz, yani normalde ne yapıyorsunuz? E, list nokta splice. İşte burada mesela son elemanı almak için ne yapabilirsiniz? List nokta length eksi bir diyebilirsiniz. Bu size son elemanı verir. Buradan bir tane silmesini isteyebilirsiniz. Yani böyle uğraşırsınız aslında son, son elemanı silmek için. E, yani her elemanı bu şekilde silebiliyorsunuz ama son elemanı, en son elemanı silmek için kısa bir yöntem var. Bu da list nokta pop. Şimdi tabii e, parantez açıp kapatıyoruz çünkü bu bir metot. Bunu yaptığım zaman dört elemanın gittiğini görüyorum. Yani list nokta pop e, metodu gördüğünüz gibi en son elemanı siliyor. Burada iki kez yaparsam ben bu list nokta pop'u bu sefer üç de gidecek. Çünkü önce dördü silecek. Daha sonra geri kalan son eleman üç olduğu için şu ikinci seferde üçü silecek. Bu şekilde aslında e, hızlıca son elemanı silebiliyorum.
Bunları da yorum satırına alalım. Bir sonraki göstermek istediğim metot ise shift metodu. Bu metot yine bir liste oluşturalım. bir, iki, üç, dört. Bu shift metodu ise ee, pop'un aksine ilk elemanı siliyor. Yani pop son elemanı siliyordu. Shift metodu ise ilk elemanı siliyor. Örneğin list nokta shift dediğim zaman, console nokta log list dediğim zaman ilk eleman olan birin gittiğini görüyorum burada. Tekrar desem geri kalan, yani şuradan sonraki listedeki ilk eleman bu sefer iki olduğu için, yani biri sildi. Sonraki ilk eleman iki olduğu için ikiyi de silecek. Ve bana üç ve dört sonuçlarını verecek. Bu şekilde ilk elemanı silebiliyorum hızlı bir şekilde. Bir de en başa eklemek için bir kısa yol var. Yani mesela bizim elimizde bir liste varsa, şunu yazayım bu arada, unshift metodu. Bizim elimizde bir liste varsa bu listenin en sonunda bir eleman eklemek için zaten biz list nokta append kullanıyorduk. Pardon, list nokta push kullanıyorduk. Python'a karıştırdım. Ee, list nokta push kullanarak en sona eleman ekleyebiliyorduk ama en başa da eklemek için bir kısa yol var. Bu da şu şekilde list nokta unshift. Akılda tutması çok da zor olmaması gerekiyor. Çünkü zaten shift'in tam, tam tersi gibi. Ve buraya e, hangi elemanları girmek istediğinizi giriyorsunuz. Yani burada birden fazla eleman girebilirsiniz. Mesela ben buraya test yazsaydım. Console nokta log list deseydim. Bakın testi başa eklerdi. Daha sonra bir, iki, dört gelirdi. Ee, ben buraya ama test iki, test üç, ne bileyim on, on beş şeklinde bir sürü değişken ekleyebilirim. Bunların hepsini en başa ekler bakın. Test, test iki, test üç tabii sığmadığı için alt satıra geçti. Sonra on, on beş, bir, iki, dört, bir, iki, dört şeklinde gidiyor. E bu şekilde ise en başa eleman ekleyebiliyorum. Artık en son olarak göstereceğim bir şey var. Hatırlarsanız size şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Var list bir eşittir bir, iki, üç, dört olsun. Ve var list iki eşittir e, list bir olsun. Şimdi bu şekilde bir tanımlama yaptığım zaman list bir veya list ikinin herhangi birisinde bir değişiklik yaptığım zaman diğerinde etkilediğini görmüştük hatırlarsınız. Mesela list iki nokta pop diyelim. Console nokta log list biri de yazdıralım, list ikiyi de yazdıralım. Bakın ikisinde de en son elemanın pop metoduyla gittiğini görüyorum. E, bunu çözmek için bir yöntem göstereceğim. Bunun sebebini için hala erken, onu anlatacağım ama. Bunu çözmek için e, direkt olarak bu şekilde kopyalamak yerine burada iki yöntem göstereceğim. Öncelikle concat kullanabiliriz. Mesela kapalı parantez, yani boş bir liste şuraya ekliyorum. Kapalı parantez. Nokta concat deyip list bir dersem ben burada e, gelip de bunun içerisinde aslında yani şu boş listeyle e, liste biri birleştirecek ve bunu e, yeni bir listeye, yani aslında list birin birebir kopyası olacak burada. Bu işlemi kaldırdığım zaman bakın birebir kopyayı alacağım burada. Fakat bu şekilde yaptığım zaman list ikide yaptığım bir değişiklik list biri etkilemeyecek. Ee, bunun ikinci yöntemi ise spread syntax kullanmak. Şu yukarıda size gösterdiğim üç nokta. Onu şöyle yapabiliriz. Boş listenin içerisine üç nokta ile list biri eklersem bakın yine aynı şekilde list birin list iki veya list ikide yapılan değişikliğin list biri etkilemediğini e, görebiliyorum. E, bunun sebebini, yani bu aslında list iki eşittir list bir şeklinde böyle birebir olarak e, birbirine eşitlemediğiniz sürece obje tiplerinde e, herhangi bir soruna karşılaşmazsınız. Bu şekilde kopyalama yöntemlerini kullanmanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada küçük bir bilgilendirme daha yapacağım. O da şu şekilde olacak. E, siz mesela diyelim ki burada List bir ve list iki diye birebir aynı bakın. İki değişken de birebir aynı gördüğünüz gibi. Elemanları yani aslında. Fakat siz gidip de karşılaştırma operatörüyle bunları karşılaştırmaya çalışırsanız false sonucunu alırsınız. Çok garip duracak ama ileride bunu anlatacağız. Sebebini anlatacağım bunları. Referans ile alakalı bir sorun, bir sebep var. Ama şu an bu kafanızı karıştırmasın. Bu şekilde birebir aynı elemanları olmasına rağmen bana, bana false sonucunu veriyor ama ben buraya list iki eşittir list bir deseydim sonra bana true sonucunu verirdi. E, bu da hani belki e, programlarken falan hani karşınıza çıkar ve böyle saçma bulursunuz. Böyle olduğunu bilin diye söylüyorum. Sebebini öğreneceğiz dediğim gibi. Şimdi listelerle ilgili e, metotları aslında artık bitirdik. E, bir sonraki videomuzda bir şey yapacağız. Bir örnek yapacağız ki biraz daha pekişsin diye. Daha sonra fonksiyonları gördükten sonra tekrar listelere döneceğiz. Listelerle alakalı bazı çok önemli metotlar var. Onları göreceğiz. E, o zaman bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.